Meryem Suresi 19. Sure 98 ayet Mekke'de. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Bu Tanrı'nın kulu Zekeriya hakkındaki yarlıgasının bir anımıdır. Hani o Tanrısına gizlice seslenmişti. O dedi ki, süngüm düştü, saçım ağardı. Sana dua ettiğimde boşa çıkmadım. Benden sonra korkuyorum hısımlarımdan. Kadınımsa kısırdır. Kendi katından bir dost bağışla bana. Hem bana hem İsrail oğullarına mirasçı ola. Beğenilmiş de eyle. Ey Zekeriya, seni bir çocukla müjdeliyoruz. Adı Yahya'dır. Ondan önce bir adaşı gelmedi. O dedi ki, Tanrım, benim nice oğlum olur. Kadınım kısırdır. Ben de hayli kocaldım. Melek dedi ki, bu iş böyledir. Tanrın buyurdu ki, bu benim için kolaydır. Nitekim önce yok idin, bir şey değildin, seni var ettik. Zekeriya dedi ki, Tanrım bana bir belge ver. Tanrı buyurdu ki, ard arda 3 gece senin konuşmamaklığın kimseyle sana bir belge. Zekeriya mihraptan ulusuna çıkınca sabah akşam tesbih edin dedi hemen onlara. Ey Yahya, al kitabı kuvvetle. Biz ona çocuk olduğu halde hikmet verdik. Katımızdan esirgeme de verdik. Temizlik verdik. O sakınçtır. Anasına atasına iyi davranır. O zorba değildir, azgın değildir. Doğduğu gün, öldüğü gün, yeniden dirilerek geldiği gün ona selam ola. An kitapta Meryem'i ailesinden doğuda bir yere çekilmiş idi. Bir perde çekti onlardan yana. Ruhumuzu gönderdik ona. Ruh tüm bir insan gibi göründü ona. Meryem dedi, sen sakınçlı kimseysen ben senden Allah'a sığınıyorum. O dedi ki, sana temiz bir oğul bağışlamak için ben ancak Tanrı'nın elçisiyim. Meryem dedi ki, bana insan dokunmadı, taşkınlık da etmedim. Nice çocuğum olur. Dedi ki, bu böyledir. Tanrı'nın buyurdu ki, bu benim için kolaydır. Biz onu katımızdan insanlara bir belge, bir rahmet kılarız. Bu iş olup bitmiştir. O ona yüklü olunca uzak bir yere gitti. Doğum ağrıları gelince ona dayanarak bir ağacın kütüğüne dedi ki, bundan önce öleyim de büsbütün unutulup gideydim. Aşağıdan bir ses gelip dedi ki, kaygılanmayasın, ayağının altında bir ırmak yaratmışım. Hurma ağacını depretesin de olgun taze hurma düşsün sana. Yiyesin, içesin, gözün de aydın ola. Bir insan görürsen, Tanrı'ya ben önce adadım, bugün kimseyle konuşamam, Diyesin. Meryem onu yüklenerek ulusuna gelincek dediler ki, ey Meryem, ne kötü bir iş getirdin. Ey Harun'un bacısı, senin baban kötü kişi değildi. Anan dahi azgınlık etmedi. Hemen Meryem çocuğunu çağırdı. Dediler ki, beşikteki çocukla biz nice konuşuruz. Çocuk dedi ki, ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi, beni peygamber kıldı. Nerede olursam beni kutlu eyledi. Yaşadıkça hem namazla hem zekatla buyurdu. Anama da iyilik yapıcı kıldı. Beni zorba, beni mutsuz kılmadı. Doğduğum gün, öldüğüm gün, yeniden dirilip geldiğim gün selamet bana. İşte budur Meryem'in oğlu İsa. Şüphe ettikleri hak sözü budur. Allah oğul edinmedi, o kutsaldır. Bir işe hükmederse ona ol der, hemencek olur. Allah hem benim hem de sizin Tanrınızdır. Ona tapınız, doğru yol budur. Bölükler ayrıldı aralarından, ulu günde hazır olacaklarından vaydır kafirlere. Bize geldikleri gün neler işitecekler, neler göreceklerdir. Zalimlere o gün açık sapkınlıktadır. Pişmanlık günüyle kocundur sen onları. Onlar habersiz iken, inansızlık ederken iş olup bitecektir. Yeryüzüyle yeryüzünde bulunanlar bize kalacak, bize dönüp gelecekler. İbrahim'i an kitapta, evet o gerçektir, peygamberdir de. Hani babasına demişti ki, ey babam, işitmeyen, görmeyen, sana hiçbir kârı dokunmayan bir nesneye niçin tapınıyorsun? Ey babam, sende bulunmayan bilgi bana gelmiştir. Bana uy da seni doğru yola kılavuzlayam. Ey babam, korkuyorum esirgeyen Tanrı'dan. Sana azap dokunur da eş olursun şeytana. Babası da dedi ki, benim tanrılarımdan yüz mü çeviriyorsun İbrahim? Vazgeçmezsen seni taşa gömeriz. Uzun zaman beni bırak. İbrahim dedi ki, selam sana Tanrımdan senin için bağış isterim. O bana iyilik eder. Hem sizlerden hem de Allah'tan ayrı taptığınız şeylerden uzaklaşırım. Tanrımı çağırırım. Tanrımı çağırırken ben mutsuz olmayayım. Hem onları hem de Allah'tan ayrı taptıklarını bıraktığında ona İshak ile Yakup'u bağış eyledik. Hepsini de peygamberler kıldık onların. Rahmetimizden onlara bağış verdik. Onların gerçek, yüksek dille anılmalarını dahi sağladık. An kitapta Musa'yı da, o özdendir. O hem peygamber hem elçidir. Ona Tur'un sağ yanından çağırdı. Yakarmış olduğundan onu yakınlaştırdı. Ona rahmetimizden kardeşi Harun'u peygamber olarak bağış verdik biz.
İsmail'i an kitapta, o sözüne gerçektir. O hem peygamber hem de elçidir. Ailesine hem namazla hem zekatla buyurdu. O Tanrı'nın katında beğenilmiştir. An kitapta İdris'i de o gerçektir, peygamberdir. Yükselttik biz onu bir yüce yere. İşte bunlar Adem neslinden, Nuh ile gemiye bindirdiğimiz kimselerin neslinden, İbrahim'le İsrail'in neslinden nimet verdiğimiz peygamberlerdendir. Seçip doğru yol ilettiğimiz kimselerdendir. Onlara Allah'ın ayetleri okununca secde ederek, ağlayarak yüzü üstü düşerler. Onların artlarından namazını kılmayan, şehvetlerine uyan bir takım ardalar geldi. Ateş kuyusuna atılacaklar. Ancak tövbe yapıp inan getiren, yararlı iş gören kimseler cennete girecekler. Hiçbir şeyde zulme uğratılmazlar. Aden cennetleri Allah'ın kullarına ard arda söz verdiği cennetlerdir. Herhalde sözü yerine gelir. Orada boş söz işitmezler. Yalnız selam işitirler. Sabah akşam orada azıkları var. İşte kullarımızdan sakınç olan kimseye verdiğimiz cennet budur. Biz melekleri ancak Tanrı'nın buyrumuyla indiririz. Önde, sonda, arada ne varsa hep O'nundur. Tanrı'nın unutkan değil. Göklerin de yerin de ikisinin arasında olanın da Tanrısı O'dur. Ona tapınız, kulluğunda sabrediniz. Ona adaş bilir misin? İnsan der ki ben ölüp de yine dirilerek çıkacak mıyım? Önce bir şey değilken yaratmış olduğumuzu insan düşünmüyor mu? Tanrı'nın hakkı için onları biz şeytanlarla birlikte haşir edeceğiz. Dizin dizin sürüyerek toplarız cehennemin çevresinde onları. Sonra her bir bölükten Allah'a karşı en azgın olan hangisi ise ayırırız onlardan. Ateşe atılmaya kimin daha gerekli bulunduğunu bizler iyi biliriz. Hepiniz de ancak oraya uğrayacak. Bu Tanrı'nın olup biten hükmüdür. Sonra sakınçları kurtaracağız. Zalimleri dizi üstü koyarız. Bizim açık ayetlerimiz onlara okununca kafirler inanlı olanlara derler ki, iki bölükten hangisi makamca daha hayırlı, dernekçe daha güzel? Onlardan önce biz nice nesilleri yok eylemişiz. Hem de onlar pırtıca, gösterişçe daha da güzeldiler. Diyesin ki sapkınlıkta olanın süresini Allah uzatacaktır. Söz verilmiş olan şeyi ister azap, ister kıyamet, onu gördüklerinde hangi yer daha kötü, Orduca kim arıktır bileceklerdir. Doğru yolu tutanların Allah da arttırır doğru yolu bulmaların. Kalacak olan yararlı işler Allah'ın katında. Bu hem sevapça hem son oluşça çok hayırlıdır. Bizim ayetlerimizi tanımayarak bize mal da verilecek, oğul da verilecek diyenleri gördün mü sen? O bilir mi göze görünmeyeni, yoksa Allah ile sözleşmiş midir? Öyle değil, yazacağız dediklerini, onun azabını çok uzatırız. Dediği bize kalır, yapayalnız bize gelir. Kuvvetli olmak için Allah'ı bırakıp da başka tanrı tutarlar. Öyle değil, taptıklarını tanımayacaklar. Onlara zıt dahi olurlar. Görmez misin kafir olan kimselere? Şeytanları saldırtırız. Onları çok üzerler. İvetleme onlar için, iyicene saymaktayız günlerini onların. O gün sakınçları toplu olarak Allah'ın katında derleriz. Günahlı kimseleri susuz olaraktan cehenneme yollarız. Hiç şefaat bulamazlar. Allah ile ahdi bulunan başka. Dediler ki Allah oğul edindi. Çok kötü şey yaptınız. Allah'ın oğlu var demelerinden gökler yarıla yazdı, yer de yarılıyordu, dağlar da çökecekti. Allah'a yaraşmaz oğul edinmek. Göklerde de yerde de olanın hepsi esirgeyene kulluk etmekliğe gelirler. Onları sağışlayıp iyice saydı. Kıyamet gününde hepsi de ona yalnız gelirler. İnanmış bulunup da yararlı iş görenlerin Allah dostu olacaktır. Sakınçları müjdelemek, düşman olan ulusu da kocundurmak üzere Kur'an'ı senin dilince kolaylaştırdık. Onlardan önce nice nice nesilleri yok ettik. Onlardan kimseyi tanır mısın sen ya da ünlerini işitir misin? Sadakallahül azim.